Ya Ramazan, merhaba ya Ramazan.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin. Allah'ın salatı selamı bereketi Peygamberimiz ve pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Ahlaki asıllardan, ahlaki değerlerden birisi nefse hakimiyet, nefsi kontrol altına almaktır. Peygamber ve Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam da nefsine hakim olmuş bir toplum yetiştirmek için gönderilmişlerdir. Tüm peygamberlerin, kitapların gönderiliş hedefi, gayesi nefsine amir olmuş, nefsini ayaklar altına almış bir toplum, bir camia oluşturmak içindir. İnsanda iki huy mevcuttur. Hayvani huy, insani huy. Hayvanı huylara dalmış ve bu hayvanı huylarda boğulmuş birisi kendisini hayvanlar zümresinde, hayvanlardan birisi olarak görür. Hammı, gammı, derdi, tasası, hedefi tamamen hayvani duygular üzere olur. Yani nefsinin esiri olmuş bir kişi hayvandan daha aşağı olmuştur. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle ulaike kel en'am bel hum azal olmuştur. İşte onlar hayvan gibidir. Hatta daha da sapıktır. Neden hayvandan daha aşağı oldular? Çünkü hayvanda akıl ve istidat yoktur. Duyan bir kulağı, gören bir gözü, derk eden bir kalbi yoktur. Hayvanlar için hakikat, hata ve yanlışın bir anlam ve manası yoktur. İnsan bunların hepsine sahip olmuş. Allah Azze ve Celle hakikati gören bir göz, hakikati duyan bir kulak, gerçekleri derk eden bir kalp vermiştir. Bu nimetlerle birlikte kendisini nefsine esir eden birisi gerçekten de hayvandan daha aşağıdır. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın tabiriyle kel behimetil merbute hemmuha elefuha, derdi, tasası, yiyeceği olan birisi hayvandır, hayvandan hiçbir farkı yoktur.
Bu gibileri kendilerinden gafil olan ve ziyan ve zarara uğrayanlardır. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle "Kul innel hasirinellezine hasiru enfusehum." De ki gerçekten de hüsrana uğrayanlar kıyamet günü hüsrana uğrayanlardır. Bedbaht zavallı olan kişilerdir. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın da hayret ve taaccüp ettiği bu kişilerdir, bu gibileridir. Yitiğini aramaya koyulup da kendisini aramayana şaşıyorum buyurmuştur. Dünyada küçük bir eşyasını kaybettiğinde arayıp kendisini perişan eden birisi ebedi gideceği yurdu için nefsini aramıyor. Nefsi emmaresinden kendisini arındırmıyor. Böylesi birisine gerçekten de şaşılmalıdır. İnsanın kendisini bulması için de nefis tezkiyesine ihtiyacı vardır. Yani nefsini tüm kötülüklerden arındırmasına ihtiyaç vardır. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Ki nefsini arındırıp temizleyen gerçekten de kurtuluşa ermiştir. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Onu kötülüklere gömüp kirleten, onu bataklığa götürüp kirletenler ise ziyana uğramıştır. Ahlak kitaplarına dikkatle baktığımızda beşerin hedefinin kesinlikle nefsine amir olup insani huya sahip olduğunu görmekteyiz. Beşerin yaratılış hedefi budur. Nefsine amir olup insani, rahmani bir huya bürünmesidir. Nefse hakimiyetle insan neler kazanıyor? Nefsine esaretle neler kaybediyor? Bunun farkında mıdır? Bilincem, bilincinde midir? İnsan nefsine hakimiyetle nur vadisine adım atmaktadır. Nefsi emmaresine muhalefete başlamasıyla nur vadisine doğru yol kat etmektedir. Nefsi emmaresini ayakları altına almış takvaya bürünen birisi kesinlikle nur vadisine girmiştir. Nur vadisine giren de diğerlerinden farklı olabilmektedir. Nur vadisine giren birisi etrafındakilerin göremediği gerçekleri, hakikatları görmeye başlayabilmektedir. Bu vadiye girdiğinde insan amellerin gerçeğini görebilmektedir. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu in tettegullah yec'al lekum furqanen.
Ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum. Ey iman edenler, Allah'tan sakınır iseniz, Allah'tan çekinir iseniz, o size iyiyi kötüden ayırt edebilecek bir kavrayış verir. Size bir furkan verir. Bu kavrayışla iyi ile kötüyü rahat bir şekilde ayırt edebileceksiniz. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Yeter ki takvalı olabilelim. Yeter ki Allah'tan sakınabilelim. Bir diğer ayette yine Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللّٰهِ. Siz takvalı olun, Allah size öğretecektir. Biz çekinmesini bilelim, Allah bilmediklerimizi bize öğretecektir. Nefsine hakim olan takvanın zirvesine ulaşmıştır. Nefse bu hakimiyetin de kendisine özgü bir takım bereketleri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. لَوْلَا اَنَّ الشَّيَاطِينَ يَحُومُونَ عَلَى قُلُوبِ بَنِ آدَمْ لَنَزَرُوا اِلَى مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ. Eğer şeytanlar Adem evlatlarının kalbinin etrafında olmasaydı onlar melekut alemine bakardı. Şeytanlar bizim etrafımızı sarmış, şeytanlar bizi her taraftan çembere almıştır. Tek kurtuluş yolu takvadır, tek kurtuluş yolu Allah'a sığınmaktır. Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın da buyruğuyla Allah'tan korkmak kalplerin ilacıdır. Akılların kötülükten basiret almasıdır. Bedenlerin hastalıklardan şifasıdır. Göğüslerdeki fitnelerin temizliğidir, ıslahıdır. Nefislerin kirlenmesinin temizleyicisidir. Yeter ki takvalı olalım. Nefse hakim olan bir kişiye Allah basiret verir. Nefsini ayaklarının altına alan basiret ehli olur. O basiretle de vazifesine amel ve maslahatını teşhis edebilmektedir. Kur'an şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda cihad edenler var ya, biz mutlak onları yollarımıza hidayet ederiz. Bizden hareket olduğunda Allah hidayet ediyor. Bizden bir kıpırdamalar, zahmet görüldüğünde Allah hidayet yollarını açıyor. İnsanın vazifesine ameli ve maslahatını teşhis etmesi büyük bir nimettir. Allah bu nimeti özel kullarına vermiştir. Dünyada büyük işler başaran, dünyada salih mümin olan kişiler son derece basiretli kişiler olmuşlardır.
Nefse esaret kalbin mühürlenmesine neden olmaktadır. Esaret zincirlerine bürünmek kalbi devre dışı bırakmaktır. Mühürlenen kalp hakkı ve gerçeği, hakikati görmez olur, kör olur. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışavetun ve lahum azabun azim. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde perde vardır ve büyük azap da onlar içindir. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi nefse esir olmak, nefsi emmaranın esaret zincirlerine çekilmek, hakikati, gerçeği, doğruyu görmekten insanı alıkoymaktadır. İnsanın aklına ve gözüne perdeler indirmektedir. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men lem yemlik şehveteh lem yemluk akleh. Şehvetine hakim olmayan aklına hakim olmaz. Nefs emmarasına hakim olmayan aklına hakim olamaz. Nefsi emmarasını ayaklar altına alamayan kurtuluş ve felaha eremez. Allah Azze ve Celle bizleri nefsi emmaresini ayaklar altına alan salih kullarından karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ya Ramadan, merhaba ya Ramadan.